Ana! Ne oluvermiş lan buralar böyle? Bana şirik Memiş'i arayı be.
Minik Melis aranıyor.
Ama ya güzel kardeş ya. Ama yirmi yıldır aramıyorum. Zaten şimdi <laughs> enkaz oluvermiştir ha. Bana şinik Memiş'i ara.
Şinik Memiş aranıyor.
Lan Memiş, bana bak. Senin kekere mekereleri almamışım burada, benim koyda durup duruyor. Lan oğlum bana bak. Bunları afyonların dibine serpmedin değil mi? Memiş eğer serptiysen seni zindana bir tıkarlar, Allah belanı versin gün gözü görmezsin ha. Ha.
Dokunma amca, dokunma ona. Uzak dur oradan.
Yavrum ne bağırıyorsun ya? E, e, yemedik ya kekere mekereyi.
Zehir o, zehir.
Zehir mi? Lan polis oğlum, bu zehir olsa etraftaki bütün keçiler, bütün otlar ölür. Hatta balıklar bile ölür.
Amcacığım uzak dur, bak burayı hepten mühürlediler.
Niye mühürlediler? Kim mühürledi?
Bu kelebekgilin kafesi var ya, oraya mühürlediler.
Ana. Burası kiminmiş?
Kelebek.
Buralar hep kelebekin yeri miymiş?
Evet.
He iyi. Vay vay. Beni kandırıverdiler ha. Aman polis oğlum, iyi ki gelmişsiniz ha. Bunlar acayip zehirli. Ben de elimi sürdüm ha. Eve gideyim ben bir sarımsaklı yoğurt yiyeyim, zehire iyi gelir. Sizler de yiyin ha. Ama buradan ayrılmayın. Bak çoluk çocuk ölür, kuşlar, balıklar falan ölür. Elinize sağlık yavrum. Çok dikkat edin. Ulan ben size gösteririm. Der.
Burada da ne olsa süvari çözüyor. Vallahi maymuncuk gibi adamı.
Bodrum'u süvariyesinin üstüne yapmışlar. İlk onlar varmış buralarda.
Bunların babasının numarası beşmiş.
Aa, futbolcu mu?
Yok be oğlum, telefon numarası. Beşe basınca babası çıkıyormuş, dört dalası.
Üç oğlum, üç bir numarayı ezberleyemedim be. Reis ne yapıp durun? Hop. Gel.
Bu arkadaşlar izbarçı olmuşlar.
E anlatın hele.
Şimdi bu belediyeden bir rapor çıkacak da bir numune varmış. Senin elin uzundur, bir el atıversen diyorum da. Ha şu işi bir hızlandırıversek.
Elim kolum uyuştu benim. Al.
Hoppala. Biz buraya yardım istemeye geldik. Adam çalıştırıyor ya.
Hikmetgil'i aradın mı?
Tanımıyor kimseyi.
Sayfiye memuriyetinde işi hızlandırmak demek, kendi numuneni üste koymak demek. Uyanmazlar.
Ya tanış yok diyorum ya.
Ee, gece gizli saklı girilecek o zaman.
Yok artık.
Dolaştırırken beri, çözmeye gelince geri. Oranın odacı bizim Kumbahçe Spor'un kalecisi. Ben ondan anahtarı alırım, Faryalı'ya veririm. Ya hiç elim becerikli değil be adam. Bırak, bırak.
Ya dur hele. Allah Allah. Şule geldi vallahi Şule. Hoş geldin Şule. Dur tamam düzelt.
Dur, dur öyle değil bak. Uzun uzun, uzun uzun.
Allah Allah düzelteceğim diyorum ya. Dur. Zımpara zımpara değil. Ne yaptırınız ya? Hadi yürüyün bakayım.
Ya abi sen?
Ne ben? Ne? Ben ne? Oğlum daha ben ne? He? Ya çocuk bakıcısı yaptınız beni. Hadi gidin bir işinizi de kendiniz halledeverin. Duydunuz işte adamı. Hadi bakayım.
Oldu o zaman, kolay gelsin.
Şöyle uzun uzun, oğlum, uzun uzun.
Belediyenin önünde buluşuyoruz.
Ya dur tozu üstüme geldi.
Oğlum harbiden gireceğiz mi lan oraya? Ha, hırsız gibi.
Müdürün odasında sahte evrak yapan birine göre fazla şaşırdım.
Oğlum aynı şey mi tırtıl? Ha? Yakalanırsak ne olacak?
Yakalanmayacağız ateş olan.
Ama güzel oluyor be.
Sana ne oluyor Aslı? Ha? Şş.
O ne demekmiş ya?
Haklı. Doğru söylüyor. Seni riske atmayalım.
Beceremeyecek gibi mi duruyorum? Kızım diye ayrımcılık mı? Sene olmuş iki bin on altı, yuh!
Sana yuh. Saçmalama.
İstiyorsa gelsin bırak. Hadi ben gittim. Görüşürüz gençler.
Nereye?
Yenge mi?
Ne alaka?
Bayram yaklaşıyor. Provasını yapıyorum.
Biz ne yapalım?
Sabahtan beri bir krakerle duruyorum ya. Açım aç. Yemek yiyelim.
Açken amma sinirli oluyorsun ya. Gel doyurayım seni. Acaba sabahtan senin cebine yarım sucuk falan mı koysak?
Sucuk. Sucuk. Evde var ya sucuk. Vallahi var. Evde var. Hadi.
Ne hadi? Bir sucuğa satıldım şu an.
Kızım ben sensiz yer miyim hiç sucuğu? Ha? Ellerimle yapacağım. Hadi gel. Gel.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Sabahki yetmedi, birazdan bağırmaya geldin.
Su. Bak sana ne aldım. Ekler.
Ya inanmıyorum.
Ya ne yapıyorsun taptaze şey? Su.
Borcumu onu da ekle, sonra da ödeyeceğim toptan.
Ya Su, ne yapıyorsun o kemanla? Ya bak ben sana bir şey demedim sabah, bir dinlesene. Ya Su, lütfen diyorum, her şey başıma yıkılınca kendimi kaybettim. Hem sana niye kızayım ki? Senin de suçun var.
Hayır yok. Ama sen bana ağzına geleni söylemeyi tercih ettin.
Ya diyorum ya sana söylemedim, öylesine isyan ettim.
Ya sen ne diyorsun ya?
Ya Su lütfen bir dinle. Su, bir dinle.
Ya gitsene. Ya bıraksana peşimi.
Dinleyene kadar bırakmam.
İstemiyorum. Ya çekil şuradan. Yaklaşma ona, git başka yerde dur.
Minibüs bu, nerede durayım?
Sen niye buradasın ki zaten?
Dinlemeden gitmem Su.
Ya duymuyor musun? İstemiyorum diyorum. Pardon, bakar mısınız? Şunu indirir misiniz acaba?
Rahatsız mı diyor?
Tahsin abi benim sıkıntı yok.
Vay kelebek, ne haber?
İyi abi çok şükür, koşturmaca. Bünyamin döndü mü askerden?
Döndü döndü. Hayırlı niyetlerim onlar.
Aynen zıvaynen. Seversin al. Gönderelim. Al abla sen de al. Afiyet olsun.
Hayreninse bir tane bana da ver oğlum.
Yok Naciye abla şekerim var senin, olmaz.
Of! Çıldıracağım, vallahi çıldıracağım. Al şu parayı, ineceğim ben.
Olur mu yenge, ne parası o?
Ya Su bir dakika bekler misin ya?
Bak şimdi bu kemanı satıyorum. Paranı veriyorum. Ve bir daha seni Cenk gibi hayatımın sonuna kadar görmek istemiyorum, tamam mı?
Ya olmaz öyle şey, bir dakika.
Bal gibi olur.
Sattırmam, halledeceğim ben bir şekilde ya.
Para diye hönkürmeden önce düşünecektin onu.
Para mı dedim ben sana? İnsaf et biraz ya.
Bak hala bağırıyorsun.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Telefonda konuşmuştuk. Ne kadar veriyorsunuz?
Çetin abi dur.
Hah, bunu da tanıyor.
Kelebek hayırdır?
Değil abi.
Evet, ne kadar veriyorsunuz?
Hayri'nin ekleri mi o?
Aynen zıvaynen. Seversin abi al.
Eyvallah.
Allah'ım ne eklermiş ya.
Yemiyorsun ki bir yesen.
İstemiyorum kelebek, git buradan.
Ne oluyor oğlum burada, ne oluyor?
Kemal sahte abi.
Ya cahil misin sen, saçma sapan konuşma, çık dışarı ya. Hadi ya. Çık dışarı.
Su sakın yapma böyle bir şey. Su.
Çık.
Bak ben parayı buldum bile.
Ya çık.
Çetin abi alma o kemanı.
Ya defol ya. Allah Allah.